Bizim bir inancımız var, bir öğretimiz var. İşte biz cemevlerimizin ibadethane olarak resmi anlamda kabul edilmesini istiyoruz. Eşit yurttaşlık hakkımızı istiyoruz. E, bu anlamda e, hani gerçekten biz de bu ülkenin vatandaşıyız, vergimizi ödüyoruz. Vatandaşlıkla ilgili her türlü kendimize düşen vatandaşlık görevlerini yerine getiriyoruz. O anlamda da bizim devletten beklentilerimiz var tabii. Bu yapılan torba yasayı da kesinlikle kabul etmiyoruz. Bence kendi Alevilerini yaratmak istiyorlar. Onların istediği şekilde yürüyen, onların istediği şekilde hareket eden bir Alevi tipi istiyorlar yani.
Alevi inancının bu devlet, yani bu şeyin devlet tekeline girmesine biz karşıyız. Aleviler e, kendi cemevlerinde inançlarına göre kendi e, her yörenin e, kendi şeyi var yani Alevilere özgün bir e, ibadetleri var. Kendi ibadetlerini yapsınlar. Alevilerin yani bu kayyım mı atanıyor yani Alevilere, yani ben bunu böyle değerlendiriyorum. Sanki kayyım, kayyum atanıyor, atanıyor ve Aleviler e, bir devletin tekeline girecek. Yani buna biz karşıyız. E, Alevilerin buna toplu olarak her bütün Alevilerin karşı çıkması lazım. Yani böyle cami hocaları gibi Alevi dedeleri gelip e, başka yerlerden emir alıp e, Alevilere mi anlatacak yani? Bu bunu biz e, kabul etmiyoruz.
Biz bugün de herhangi bir torba anayasasını, herhangi bir e, şeye karşıyız. Aleviler zaten kendi kendi ibadetini, kendi kendini şeyini rahat yapabilir. Biz hiçbir zaman bunu istemiyoruz. Eğer isterse bir normal e, vatandaşlık enstitüsü eşit şartlarda biz o zaman her şeyi kabul ederiz. Bir tek e, dedelerin bilmem elektrik, su bunun karşılamalara gerek yok. Çünkü bu bir şey değildir yani. Biz isteriz ki her şeyin adaletli, her şeyin kanun yani eşitçi bir şekilde olsun. Sonuçta bu topraklar Aleviler de yaşar. Aleviler de kendi ibadetini, dinini, özgürlüğünü rahat yaşasın. Yani nasıl biz normalde insan olarak hepimiz insanız. Ama nedense dini konular bizi insanlığımızdan ayırıyor. Bizi çeşitli, çeşit çeşitli şeylere götürüyor. Biz buna karşıyız. Biz insan olarak dünyaya gelmişiz. Yani Alevi Sünni diye bir şey de yok aslında. Ama nedense sistemler ve yönetenler bunu hep kendi aleyhine, özellikle kendi şeyine olarak zamana göre değerlendiriyor. Bu da doğru bir şey değildir.
Bizler e, Cumhurbaşkanı e, kararnamesiyle geliştirilen bu e, Alevi Bektaşi Kültür ve Cem Başkanlığı e, projesini E, Aleviliği hem inançsal olarak hem de kurumsal olarak tamamen devletin içine çekip asimile etme politikası olarak algılıyoruz. Alevilik tarih boyunca hep devletin dışında, merkezi sistemler dışında ahlaki politik toplum olarak kendisini var ederek gelmiştir. Bu anlamda bu adımı, bu gelişmeyi aslında biraz da kaygı verici. Yani e, yıpranmış, neredeyse hemen hemen bu yirmi yıl içerisinde tüken, tükenmiş noktasına gelen iktidarın bir seçim yatırımı olarak e, değerlendiriyoruz. Ve bütün Alevilerin de bu konuda e, gerçekten de uyanık olması gerektiğini düşünüyoruz.